Kayıttayız kardeşim.
<sighs> Prickly Pear.
Kayıttayız kardeşim, ona göre konuş, kayıttayız. Kanka Prickly Pear bu map'te yok. Prickly Pear deyip deyip durma. <laughs>
Ya.
Bu map'te yok kardeşim, hadi hadi. Şeyde var o.
Prickly Pear yok mu ya?
Barajda var.
Prickly Pear istiyorum. Prickly Pear.
Ben de şey istiyorum.
Prickly Pear çıksa.
iPhone 16 Pro Max istiyorum.
iPhone 17 var. Bende mesela.
Bende de 16 var. Hava mı atıyorsun?
Pro Max mi?
Yeah.
Aa.
Nereden gideceğiz?
Kanka loot'tan girebiliriz istiyorsan ya da benim city sürüşüm var yani. Bir problem çıkarsa <clears throat> amına koyarım.
Bende çıngırak var ya. Zır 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 var bende.
Zır zır zır. Ha.
Shark Me Baby var. Smoke var.
Oo, kapışma başlamış. Kapışmalar başlasın.
O! Tor adam var yine. Allah buradan bu çektiğimiz ne amına koyayım ya. Tor gel gel gel, vur şunu, vur şunu, vur şunu, şunu.
Aa, oo, arkada arkada. Kanka çok kötü pozisyonda ya. Canı çok az. Tamam diğerine. İçeri mi girdi?
Dur bekle bekle bekle. Evet, heal'lamak için içeri girdim, bekle. Mermim de yok. Bir yerde siper al, siper al bir yerde. Nerede bu çocuğu?
Kanka o diğeri de sıkıştı, taret sikiyor onu.
Pinglesene. Pinglesene.
Göremiyorum. Canı kalkanı kırık, canı az.
Nak. İçeri geç sen, içeri geç.
Helal.
Burayı izleme. Burası senin yaşına yetmez. Şöyle bir yere kaçmasınlar da.
Shizzle.
Free mi acaba ya?
Değil değil.
Ha.
Değil bence.
Değil. Ya RPG 4 ne kanka, patlatma ya. Hümkürtme amına koyayım. Adam RPG 4 girmiş kanka, harbi hoplattı ya.
Zortlattı değil mi? <laughs> Cümbük amına koyayım işte.
Allah'ım yarabbim ya.
Lan!
Ne oldu yine kanka?
Oo!
<laughs>
Çarpıldım.
Lan ya iyi ki videodaymışım ya.
<laughs> Bir yılın var mı senin?
Kaç bandaj çıktı?
Ben bandajla girdim. Senin yok mu bandajın?
Aa sen free değil misin köpek?
Yok. Al bunu da.
Bandajım var benim ya. Devam edelim, çok konuşma.
E ne konuşuyorsun o zaman ha?
Oğlum ben sana vereceğim zannettim. Oğlumun kardeşi sana vereceğim zannettim. Şöyle biraz dümenden.
Peki ya.
Aa, sana bir hediye daha vereyim mi? Ama yani öleceğimiz biraz yani yüksek oran, o yüzden çok sevinme bunu almış gibi.
Girsene. Vay. Benim o gizli safety pocket'ım var ya. Öyle bir olayım var.
Aa, bandaj niye basmıyorsun dostum? Oğlumun kardeşi.
Stitcher 4'üm var ha. Senin ihtiyacın var mı böyle bir şey?
Bende RPG 4 var.
Kırıkmış zaten benimki de.
Ben kullanıyorum valla. İbne bayağı da attachment koymuş gerizekalı.
Senin sadece o RPG 4 mü var?
He ne oldu ki?
Benim mi Stitcher?
He.
İstiyor mu?
E olur. Ya kanka sen mi koştun? Bak al al böyle götürüyorsun işte. Bak kardeşim oyundan konuşma artık.
Clear oğlum bura. Sen sakin ol. Clear Man Ronaldo fotoğrafı burası kanka.
At bana şeyi dışarı ama mermisini de atacaksın he.
Aa, öyle olmaz.
At da taşıyayım götünü bununla.
Al şunu da al.
Ne o?
Al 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 al.
O kadar gerek yok lan. Korkma sen de dursun.
Bir 200 de bende var.
Oha amına koyayım. Hoppa pazara. Gel buradan ya, patlatma hadi. Haydi.
Zortlatma kanka, ne diyorsun ya yarım saattir. Hu! Ah.
Şimdi burayı ben tutacağım RPG var diye. Sen de orayı tut. Bir savaş başladığına... Bir iki savaş bekliyoruz tamam mı? Sonra giriyoruz.
Tamam. Tamam. Aha Seha.
Kim yaptı?
Başkası.
Hani şu şey var ya, böyle elinle sıktığım bir tane alet var ya. Bilek işi mi bu?
Hı hı.
Onu yapıyorum şu anda. Evde bir yerde buldum.
Bilek harbi.
Bunlar ama işaret değil şu an bu çıkan sesler. Korkma yani.
Geldiler.
Geldi mi? İçeri girerse o odaya bir şey breachlemeyi denerse direkt kanka sen niye burasın gözünü seveyim, o kapının oraya gitsene. Togo sana şak meyim vereyim mi?
Ay.
Al Togo şunu al şunu al şunu al.
Var var var. Var var var. Aman
Çok erken geldik buraya, sakin ol oğlum.
oğlum kapısılar ama. Ama kapısılar sen.
Daha çok kapışacaklar, dakika 22, sakin ol.
Ay.
Şu savaşın ortasında girelim. Hepsini kesip lootlayıp çıkalım.
Epstein mi yapacağız girersek oraya?
Bekle. Aç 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 aç.
Sen biliyorum heyecanlısın. Türk polisi, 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 Türk polisi.
Sus da ses kasayım, sus. Çok 2-2 lootlayıp çıkıyoruz.
Nereye kaç?
Hemen uğraş. Ya kes lan! Oyundan sesini kapat hemen. Kim açtı kapıyı? Kapıyı kim açtı?
Ben değil.
Tamam, birileri var. Lootlamayı bırak. Alt katta.
Alt kat.
Şuraya bir tane mayın attım.
Okey.
Yedi mayını.
Geldim.
One knock. Son bir, son bir, son bir, son bir.
Bomba geldi Doja.
Dodge'ladım, dodge'ladım, dodge'ladım. Arkadaşını kaldırmasın o. Git vur, git vur, git vur. Arkadaşını kaldırmasın, git vur.
<gasps>
Nereye geçti amına koyayım? Amına koydum, gel gel ben. Aa, ölmüş lan.
Ah, ben bunu öldürüyorum.
<laughs> Tolga mayın falan çıkarsa acilinden koy. Daha çok gelecek, haberin olsun. Hızlı olmamız lazım.
Of ya, ne yapacağız ya? Bittik abi biz ya. Öleceğiz ya.
Hızlı hızlı.
<laughs> Arkadaşlar ya, böyle video mi olur ya? Of ya, bittik ya. <laughs> Kanka,
Ya onu ben lootlayacaktım, sen mi lootladın?
niye bir istediğim şey mi vardı?
Yo he, sen bunu lootlamışsın, tamam. Hak geçmişsin demiştim de koçum, sıkıntı yok bunu lootlamadıysan.
Yok aslında bizde hak olmaz. Hak. Hak geçilmez.
Tamam kaçante gel.
Ben bir adam lootlayabildim ama.
Gel kente.
Dur, dur oğlum. Aslan bir 3 adam lootlamam lazım ne yani şimdi burada mesela.
Aa evet şu öldürdüğüm adam da var, doğru.
Onu bir salsana bana da.
Harbi mi? E, diğerini sen lootladın ama.
Hangisi? Yo ben bir iki adam, ha tamam, bunu kimse tutmamış bu adamlar.
Dur bak ben burayı tutuyorum, haberin olsun. Orayı göremiyorum.
HK çıktı, HK çıktı.
Yes be! Haçki.
Haçki. <coughs> Bittik ya, of ya.
Hadi çıkmanın zamanı geldi hadi.
Hadi çıkalım.
Bunları lootladın mı iyice her şeyini? Baktın mı?
Yo, ona her şeyi lootlamam.
Hadi gel. Böyle ya, bana doğru gel. Buradan çıkıp döneceğiz sonra arka tarafa doğru. En yakın çünkü çıkış burası. Ağır mısın?
Evet, sen?
Ağırım. Ha sana pompalı çıktı mı?
Yok. Sana?
Allah Allah, bana da çıkmadı. İbnelerin...
Sen bir silah pompalı zannedip duruyorsun kanka.
Kanka evet ya, çok istediğim için mi acaba?
Olabilir. İltoro mu istiyorsun?
Evet.
İltoro çok iyi ya.
Şurası mı daha yakın? 378.
Yok, diğeri daha yakın.
247, okey.
Aman dostum, ona dikkat et. Kanka
Zipline var mı?
4 dakikaya sunum benim.
<laughs> Oğlum nasıl bir dakika belirlediniz lan? Kim sayıyor bu dakikayı amına koyayım?
İşte 9'da buluşalım dediler.
Ya oğlum öyle.
Zaten diğer ikisi dersi geçemedi amına kodumun maymunları.
O gacılar o kadar dakika olmaz, haberin olsun.
Sen şu an gözükürsek bu arada ben ölürüm ha.
Ben de ölürüm. Ama böyle ölmüş. Ha, onu yapamayız. Sürüklenerek gideriz diyecektim de.
Yok ya, yeriz. Görüşürüz. Az buz alırız yani.
Of, buradan da çok korkuyorum ya, biliyor musun baba?
Çatır patur patur çutur yeriz yani. Nasıl yapsak ya, ben donacağım bir daha.
Ya direkt gidiş kanka, daha beklememiş bir şey.
Sen hasar yemiyor musun?
Diyor ben düştüğüm için fall demişten saydım. Adam adam adam. Aç aç hadi.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bak onu yapıyor amına koyayım. <laughs>
Görev yapma yapma kardeş.
İlk ben, ilk ben, ilk ben, ben. Ha.
Benim hakkım oğlum, benim hakkım.
Let's go. Ne senin aklın adam, ben kestim.
Kanka, kanka. <laughs> Ben şimdi geliyorum. Bir